Evet arkadaşlar, cümleten selam aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz dostlar. Ha, suları sabah doldurduk zaten, neye bakıyor? Şu beyazları da çekelim de dostlar. Siz de beni kırmayın bu arada. Kanalımıza abone değilseniz abone olun, beğeni yapın, yorum yapın dostlar. Çılgın tayfa çıktı. Çılgın tayfa çıktı dostlar. Hadi bir gayret dostlar. Bir on tane on beş tane daha sahiplendirdik mi kümesimiz çok rahatlayacak. Vallahi yine İzmir'e gittim geldim. Yemlik aldım. Bir ilaç vardı, çok iyi geliyor kuşlara. Az kalmış burada dedim, yedekte dursun. iki bin yirmi yedi çünkü şeyi var. Tarihi var onun. Ne yapayım dostlarım? Şimdi o yavruyu koydum oraya, bakın şurada yavru var. Vallahi şu yavruyu görüyor musunuz? O yavruyu ayrı tutuyorum. Neden ayrı tutuyorum şu anda? Öbür yavru var bir tane kardeşi onun dostlar. Bak o yavru da var ya, çok fena bir yavru dostlar bu. Bir takım buradan iki takım kuş alana o ayna kuyruklu kızılı annesi ben, benim kuşlardan, babası buradaki miski erkek. Miski mi diyoruz artık, kızıl mı diyorsunuz, sinekli kızıl mı? Benden iki takım beyaz alana o kuşu hediye edeceğim dostlar. Ben sözümde duruyorum biliyorsunuz. Geç bu tarafa biraz. Bakayım yavruyu doyuruyor mu? Doyurulan dur sen şimdi doyuruyorsun. Dur bakayım şimdi yavruya. Oo maşallah. O var ya yapmış yolunu. O yolunu yapmış. Vallahi dostlarım bugün iki tane daha büyük yemlik aldım. Onun da sebebi Onu şu kümese, şuradaki kümese, küçük kümese, beyazların ve limoni yavruların kümesine koydum. Artık uğraşmayacağım dostlar ya. Yem, yemlik koyuyorum. Onlar yemeden öbür kümese koyamıyorum. Şimdi ne yapacağım? Akşam ezan okunuyor. Eziz Allah Celle Celaluhu. Kapattığım zaman koyacağım üç tane de buraya. Bittikten sonra hepsini toplayacağım dostlarım. Ne yapayım? Dediğim gibi dostlar. Mesela bir takım diyelim Arap aldınız. Duman yavru var şeyin. Bakın şu. Benim duman dişinin yavrusu o, erkek çıktı o. Onu hediye edebilirim. Mesela üç takım beyaz aldınız. Miski erkeğe hediye edebilirim. Ne diyeyim daha mesela bir takım limon iki yani bir takım limoni aldınız. Yavrulardan bir tanesini hediye edebilirim. Yavaş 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 sakin ya, bu ne ya? Yani iki takım kuş alana bir takım hediye, şey bir tane hediye dostlar. İster o sinekli miski, sinekli kızıl, ister o kızıl Kızıl yavruyu. Duman yavruyu. Nerede o duman yavru? Bak şurada. Yani ee, her iki takım beyaz alana bir tane hediye dostlar vereceğiz buradan. Mesela Arapları alana dediğim gibi duman yavru hediye. Veya Arapları alana kızıl yavru hediye. Ne yapalım ya? Kampanya yapalım büyük şirketler gibi. Ha bir de arkadaşlar bana ikide bir de lütfen kimse yazmasın. Çekiliş ne zaman çekilişe? Çekiliş zaten yapıldığı zaman duyarsınız dostlar. Zaten çekiliş bizim kanalımızda değil. Biz destek amaçlı İstanbul'u canlı yayın mezatı Engin Karagül kardeşime destek amaçlı yaptık onu. Ha çekilişi yapacak olan yapacak olan İstanbul Güvercin Canlı Mezat Engin Karagül. Çekilişi yapacak olan kanal. Zaten üç beş kişi gitmiş. Gidin oğlum kardeşim bak bizim kanalda çekiliş videosuna tıklayın. Mesajlar bölümündeki linki tıklayın. Sizi oraya yönlendirecek. Herkes armut piş ağzıma düş istiyor. Hep hediye kuş istiyorlar. Ya ne demek hediye ya? Şu hediye muhabbetini de artık kaldırın be dostlarım ya. Hediye bile artık lüks lüks. Her zaman söylüyorum. Hediye lüks. Neden diyeceksiniz? Kardeşim otobüsler bir dünya para alıyor ya. Benim buradan seksen kilometre yetmiş kilometre garaja gidişim var. Gelişim seksen. Hadi yetmiş beş yüz elli olsun. E bunlar var. Yani şey değil. Dostlar. Yani hediye istiyorsunuz. Hediye. Hediye nasıl vereceğiz abi ya? Veremeyiz yani hediye kuş. Daha o kadar zengin değiliz. Bak bunlar şimdi her yere dağılıyorlar. Niye? Yavaş. Şeyden dolayı dostlar. Yem saati geldi ya. Hava da karardı ha. Bakın ışıklar yanıyor. Bakmayın. Telefon kaliteli. Fazla karanlık göstermiyor. Ya canlı yayın yapıyorum. Hediye. TikTok'ta video yayınlıyorum. Altına bana bir çift hediye eder misin? İyi de kardeşim bunlar bebek kuşu değil. Pazar kuşu değil. İhale kuşu değil dostlarım. Ben bunları satacağım ki buranın masrafını karşılayayım. Buradaki kuşların masrafını karşılayayım. İlacıdır, yemliğidir, yemidir. Bunları karşılamam lazım. Vitaminidir. Ama tutturmuşlar bedava e, hediye hediye. Yok kardeşim hediye ya. Vallahi billahi sosyal medyada böyle bir şeyler olacağını hiç tahmin etmezdim ama sosyal medya geçmiş.
Ya he- hediyesi olur mu ya? Emeğin hediyesi olmaz dostlar. Biz emek veriyoruz. Biz uğraşıyoruz. Millet gece evinde uyurken biz tık duyduk mu bu gecenin ikisine kalkıp oraya çıkıyoruz, bakıyoruz var mı bir şey diye. Yani kolay değil. Sayıyorum işte size, yemi var. Vitamini var. İlacı var. Bakımı var. Kümesin altını temizlemek, ızgaraları yıkaması var. O, o, dediğini, o dediğim olay üç saat dört saat sürüyor dostlar. Bir kümesi, bir koca kümesin ızgaralarını yıkamak, altını temizlemek üç dört saat sürüyor. Ha, sen geçeceksin şeyin başına, YouTube'un başına, e, hediye eder misin? Etmiyoruz kardeşim. Yok yok, kimse hediye etmez zaten. Çünkü neden? Bizden otobüsler şu anda altı yedi yüz bin lira alıyor yerine göre. Yerine göre bin lira para alıyor bizden otobüsler. Biz kimseden hediye istemiyoruz arkadaşlar. Ben hiç duydunuz mu ya? Katıl butonundan katılın veya süper teşekkür alın diye duydum. Duydunuz mu benden? Yapmam ki. Bir tanesi yine dün e sana şey atayım mı? Bilmem ne. Yardım atayım mı? Hemen engelledim. Yürü lan git hadi. Senin vereceğin on lira, yirmi lirayla, yüz lirayla biz ihtiyacımız yok ki. bin liraya, beş bin liraya da ihtiyacımız yok. Allah'a şükür. E beğeni yapmam. Yapmazsan defol git kanaldan. Ne diyeyim dostlar? Canlı yayın yapıyorum. E sana yardım para atayım mı? Yoksa şey yapmam hani. E, beğeni yapayım yapmam. Yapmazsan defol git. Gelme bir daha canlı yayına da. Çünkü seni engelledim. Gelemezsin zaten. Ya biz burada yemek veriyoruz. Emek. Emek olmadan yemek olmaz. Ben anlayamadım ya. Vallahi anlayamadım yani. Yani siz bir takım kuş hediye isteyecek kadar düştünüz mü? Yoksa beslemeyeceksin kardeşim. Biz burada yüzlerce kuşa bakıyoruz ya. Ya ben bugün iki tane yemlik için bir tane ilaç vardı. Çok hoşuma gitti yaz başında. Söyleyeyim ismini de, reklam değil. Ornamix diye bir ilaç var. Hollanda menşeli. Arkadaşım getirmiş, gittim onu da almaya. Onu da aldım geldim. Yani iki tane yemlik için aslında ben buradan yetmiş kilometre yol gittim ya. Kimin umurunda ki? Bakın bunlar kuduruyorlar dostlar. Hadi diyorlar akşam yemeği koy da yiyelim.
Ya biz şimdi kötü demiyoruz insanlara. Olmayabilir, etmeyebilir ama yani sen canlı yayına giriyorsan, elinde bir telefonun varsa, tabii ki onun da interneti olmasa sen YouTube'da canlı yayına giremezsin. Hediye de isteyemezsin kardeşim. Ha burada gençler olur. Veririm ben. Onda sıkıntı yok. Gençler istesin İzmir'de. Götürü verirdim ya. Verdim de yani kaç kere verdim buradan. Hiç ücretsiz. Ücretsiz beş altı tane ilk, ilk zamanlar var. Videolarımda. Ama sen şimdi elinde telefon, interneti üstünde. Yani bunu nereden biliyorsun diyeceksin abi. E, olmasa nasıl girecek YouTube'a? YouTube'a gireceksin. Benden bedava hediye kuş isteyeceksin. Ya geçin kardeşim onu ya. Geçin. Başka şeylere para buluyorsunuz. Kuşa da para bulun. Bana öyle diyorlar ya, yemliğe para, yemlik almıyorsun diye. Her şeye para buluyorsun. Yemlik al diyorlar kuşlara. Bilmiyorlar halbuki sen. Bizde olan yemlik, suluk kimsede yok. Ya kızdım dostlar ondan. Daha dün akşamki canlı yayında ya. Ya abi bana hediye eder misin? Şeyde, TikTok'ta. Arkadaşlar bu arada TikTok kanalımı da takip edebilirsiniz ya. TikTok'ta Başaran Taklacı Dünyası diyerek yazdığınız çıkıyor dostlar. Orada da bir kanalımız var. Oraya da destek verin bizim. Orada da sahiplendirme videoları atıyoruz. Her gün video atıyoruz oraya da. Yani lütfen arkadaşlar, emeğe saygı. Ama şu şeyi lütfen bakın, kim olursa olsun istemeyin benden e, hediye güvercin, harbiden engellerim. Kim olursa olsun, ister seyretsin ister seyretmesin. Kimse kimseye mecbur değil hediye güvercin vermeye. Lan o yavrulara inşallah bir şey gitmez oraya da. İki tane yavruyu büyütüyor vallahi orada bak. Bakın dostlar bakın. Ah yapma be. Görüyor musunuz bu iki yavruyu bakın. <laughs> Kanadı kırık olan dişi büyütüyor dostlar. Helal olsun kuşa be. O kadar yavrucu kuş, ben ilk defa bu kadar yavru. Kendi kanadı tutmaz. Ayağı tutmaz. Evet Mert.
Hadi yavrum gel daha. Gidi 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 şok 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 şok.
Maşallah vallahi
Maşallah maşallah maşallah.
iyi masraf ettin yalnız Mert. Şimdi bakın dostlar, gideceğim yemlikleri dolduracağım, getireceğim. Buradaki yemlikler dursun.
Haydi gelin bakalım. Evet dostlar. Hava da karardı. Verdik mısırlı. Bak o dişiyi görüyor musunuz? İki yavruyu büyüttü. Bir tane de daha önce büyüttü. Üç tane. Bakın şu. Çıkamıyor işte dostlar. Bak. Bir de kaçıyorsun ya. Kaç şuradan. Bakın düşüyor bu kanadı. Kırık bunu. Ama bakın şimdi. Gel. Neyse dostlar. Şimdi cümleten hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Abone değilseniz lütfen abone olun. Şimdiden teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize ve kuşlarınıza iyi bakın. Bu da duman dişi. Allah'a emanet olun. Canlı yayında görüşürüz.